Merhaba.
Selam. Of, çok sıcak. Su ne ara bitti ya?
Ha, acıktım da makarna yaptım.
İyi sudan mı yapsın?
Nereden yapayım?
Doğru.
Yer misin?
Yok.
Ya ben bir poğaça yapmayı biliyorum, bir de makarna. Ama sen mutfakta iyisin galiba.
Nereden anladın? Reçellerden mi?
Yok. Dün gece Ateş yerlerde yuvarlanıyordu da bir kurabiye için. Çok lezzetliydi herhalde. Siz çabuk kaynaştınız Ateş'le. Ama Ateş öyle zaten. İnsan canlısı yani.
Hayret, buraya geldiğimden beri benden başkasıyla arkadaşlık ettiğini görmedim.
Sen ne kadar zayıfsın.
Özel hocam var, crossfit yapıyorum.
Aa, ben de yeni başladım. Hocan kim?
Babam, işte bulaşık var, ütü var, süpürge var, cross.
Anladım.
Ama sen bırakma yap ha, kilo almaya müsaitsin.
Ateş kilo olunca daha çok seviyorum diyor.
Allah Allah, niyeymiş?
Güzel ölçüm artıyor ya, sevecek yer çoğalıyormuş. O yüzden.
Patron, bu 2 saat dursun burada.
Tamam dursun Uzaycığım da niye?
Sen her gece benim hesabıma geçirirken ben sana niye diye soruyor muyum? Sormuyorum. Dursun diyorsam dursun.
Okey.
Ya senin sevgilin yok mu?
Ne alaka?
Hiç merak ettim.
Yok.
Ya siz asıl o kelebekle ne kadar yakışırsınız.
1000 yıllık arkadaşım o benim.
Sende de böyle tam erkeklerle kanka olacak kız tipi var.
Sen olamıyor musun?
Ya ben çok istiyorum da onlar bir süre sonra böyle karıştırıyor. Bende bir şey var herhalde.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya ben seni özlüyorum.
Ben de normal hayatımı özlüyorum.
Ya çok. Böyle insanın yerlerde yuvarlanarak kurabiye arayası geliyor. O kadar. <laughs>
Niye surat asıyorsun hala? Barışmıştık.
Ya bizle ilgisi yok. Annemle bir şey konuştuk.
Ne konuştunuz?
Yani bir tuhaf. Yani neyse boş ver, hadi güzel şeylerden konuşalım.
Ben seninle her şeyi konuşurum sevgilim.
Aa, ne haber?
Rana, ya sürprize bak. Sen ne arıyorsun burada?
Ya Uzay tutturdu geldi diye. Ben de atladım geldim.
Ne haber Rana?
Cenk sen görmedin mi akşam Rana'yı?
Ha yok ben dışarıda yattım ya ondan şey olmadı.
Ya siz ne tatlısınız böyle Bodrum, İstanbul. Sürekli berabersiniz.
Maşallah diyoruz. Nazar değmesin.
Merak etme. Değmez benim nazarım. Ya Cenk o değil de senden bir şey rica edeceğim. Arabamı yarım yamalak park ettim de.
Ha 500 kilometre yol geldim İstanbul'dan ama şuraya park etmeyi öğrenemedim diyorsun.
Ya ne yapayım? Böyle dip dibe olunca zorlanıyorum işte.
Ya Cenk ne yalvarttın kızı ya? Çekiver işte. Ne olur.
Aa, burada da varmış. Ya ben bayılıyorum bu pikaba. Bu Cenk'in evindekinden değil mi ya?
Evet. Ondan da yatak odasında duran.
Ara.
Hakikaten mal gibi park etmişsin.
Ya ben bir konuşup geliyorum hemen.
Ne güzel baş başa takılıyorduk. Nereden çıktı şimdi bu? Ne oldu?
Bu pikap seninkinden değil mi?
Hangisi?
Şu.
Ha evet.
Yatak odasında hani yatağın yanında duran.
Aha.
Rana nasıl görüyor o zaman onu ya?
Ne dedi ki?
Ha şey ya, Burak'ın doğum gününe götürdüm ben onu, orada görmüştür.
<laughs> Ya Su'nun yüzünü görmen lazımdı.
Yazık kıza. Cenk aptal olmasa o da bu kadar üzülmezdi.
İkinizi birden mi idare eder diyorsun yani?
Aklı olsa.
Ne yapıyorsun sen?
Bak Cengom gelmiş. Gel otur.
Kızım senin derdin ne? Ne abuk subuk konuşuyorsun pikap mikap?
Ya ne bileyim ben unutmuşum onun nerede durduğunu.
Ben senin amacını bilmiyor muyum? Niye yalan konuşuyorsun?
Ayıp oluyor Cenk. Kız seni seviyor kardeşim.
Oğlum sen sus, ben seninle konuşmuyorum. Bak bana bak, bana bakın, ikinize de söylüyorum. Benimle uğraşmaktan vazgeçin. Rana duyuyor musun beni? Dolaşmayın peşimde.
Sağ ol. Artık sayende yüzüme bakmayacak.
Ya sen benim planlarımın çalışmadığını hiç gördün mü?
Görmedin herhalde. Öldürmek istiyordu beni.
Bir şey olmaz. Bak, sen akşam gizlice Kerimlerin teknesine git. Foxtrot. Bu salağın kalacak yeri yok. Orada yatacakmış. Ben orada su işini sonsuza dek bitireceğim.
Senin aklın nasıl çalışıyor ya?
Tersten. Cenk geldiği anda bana Alara'nın yerini mesaj atmazsan, Cenk'i arar kendim uyarırım, rezil olduğunla kalırsın.
Bitti mi?
Bitti bitti. Nasıl? Güzel oldu ha Cillop. Oh.
Odalar da çok güzel oldu.
Kızım sen ne istiyorsun? Niye hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun?
Çok güzel oldu değil mi Faryalı? Kendine yakıştırıyorsun yani bunları. Bravo. Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.